İskenderun'da kadına yönelik şiddete karşı etkinlik düzenlendi.
bin dokuz yüz altmış yılında Dominik Cumhuriyeti'nde katledilen Mirabel kız kardeşlerden aldığımız mücadele mirasıyla şiddete karşı kadın dayanışmasını büyütüyoruz. Bizler kadınlar olarak direne direne kazanacağız.
yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele ve Dayanışma Günü dolayısıyla İskenderun Kadın Platformu üyeleri ve C H P'li kadınlar bir araya gelerek farkındalık etkinliği düzenledi. Güvercinli Park'ta başlayan etkinlik, Ulu Cami Caddesi ve Havuzlu Çarşı'dan Şehit Pamir Caddesi'ne uzanan yürüyüşle devam etti. Etkinlikte basın açıklamaları yapılarak kadına yönelik şiddetle mücadelede örgütlü mücadelenin önemi vurgulandı.
İstanbul Sözleşmesi yeniden imzalansın demek için yürüyoruz. İsyandayız. Her türlü yasaya ve baskıya karşı eşitlik için isyandayız. Susmuyoruz, korkmuyoruz. Asla değil, isyandayız. Asla yalnız yürümeyeceksin. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Özgürlük, kadın, yaşam, özgürlük, yaşasın kadın dayanışması. Diyorum. Siz de benimle sallanıyorsunuz. Yerinden oynar dünya, yerinden oynar kadınlar.
Etkinliğe C H P Hatay Milletvekili Nermin Yıldırım Kara'nın yanı sıra çok sayıda kadın katıldı. İskenderun Kadın Platformu adına yapılan açıklamada, kadına yönelik şiddetin toplumsal bir sorun olduğu vurgulanarak, İstanbul Sözleşmesi'nin feshi, altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa ve diğer kadın haklarının ihlaline yönelik eleştiriler dile getirildi.
Şiarıyla hayatlarımıza, haklarımıza sahip çıkıyoruz. Yaşamın her alanında şiddete karşı mücadeleyi örgütlü hak mücadelesine dönüştürüyoruz. Kadınları kamusal alandan eve hapsetmek isteyen şiddet failleri kadınların varlığına tahammül edemiyor. Siyasi iktidarın kadının bedeni üzerinden yürüttüğü politikaları cezasızlık politikalarını meşrulaştırıyor. Şiddete uğrayan kadınlar altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasanın varlığına rağmen istatistik, istatistiksel veri olmaya devam ediyor. Kadına karşı şiddetle mücadelede yasalar uygulanmıyor. İstanbul Sözleşmesi'nin iptaline dair başlayan süreçle kadın kazanımlarına saldırılar artıyor. Medeni kanun, nafaka, boşanma, velayet hakkı tehdit altında. Anayasa Mahkemesi'nin soyadına dair verdiği bağlayıcı karar uygulanmıyor.
Anayasa maddeleri laiklik ilkesine rağmen tartışılıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın eşitliği sağlama, şiddeti önleme ve mağdurlara destek işlevi neredeyse sıfırlandı. Bakanlık görevlerinin bir kısmını Diyanet İşleri Başkanlığı'na devretmiş görünüyor.
Dünya yerinden oynar kadın.